Gerçekten korkuyorum. Neredesin? Lütfen buraya gel de al beni. Ne zaman başım derde girse sen hep gelip kurtardın beni. Ne olur bu sefer de gel. Daha önce ölümden korkmazdım. Ama sen bana duygularını açtığından beri ben de hayatımı seninle geçirmeyi hayal etmeye başladım. Hem de sonuna kadar. Tanu'yla düğününü iptal ettiğini de öğrendiğim zaman alnıma Sindur'u senin süreceğini hayal ediyorum. Senin yanında olmak istiyorum. Seninle yaşamak istiyorum. Gözlerimde umut kalmadı. Ama kalbim bana senin mutlaka gelip beni kurtaracağını söylüyor. Senin yakınlarda bir yerde olduğunu hissedebiliyorum. Abhi? Abhi sen, sen misin? Duydun mu? Ben buradayım. Geldin mi? <laughs> Abhi!
Ne oldu? Ha? Ne zannettin? Kocanın seni kurtarmaya geldiğini mi sandın? <laughs> Aslında doğru düşünüyorsun. Çünkü gerçekten de seni aramak üzere yola çıkmış. Ama düşünmek ne işe yarar? Hı? Düşünmek ne işe yarar dedim. Ben bile kahraman olacağımı düşünmüştüm. Oldum mu? Hayır. Hayır olamadım. <laughs> Tıpkı onun da buraya gelip kahramanlık gösteremeyeceği gibi. Nedenini sor. Sorsana. Çünkü sonsuza kadar bile arasa bu yeri bulamaz. Diyelim ki şans eseri gelse bile ona olan aşkının kocanı buraya sürükleyeceğini sanma. Burada sadece ölümüyle karşılaşacak. Buraya canlı gelebilir ama asla sağ çıkamayacak. O da senin yanında ölecek, aynı yerde ve aynı zamanda. İkiniz de öleceksiniz. Çünkü ben öyle karar verdim. İkinizi de aşk adına kurban edeceğiz, anladın mı? Artık sonunuz yaklaştı.
Hoparlörü aç.
Alo?
Bir gelişme var mı?
İş yarı yarıya bitti sayılır.
Ne demek yarı yarıya? Yarı ölü yarı diri mi yani?
Kolay kolay ölenlerden biri değil. Sana söyledim ya. Onu ne zaman öldürmeye çalışsam her seferinde benden kurtuldu. Şansı yardım ediyor. Ben de o şansı öldürmek için kiralık bir katil çağırdım. Bu adam tam bir cinayet profesörüdür.
Yani Pragya'yı sen öldürmeyecek misin?
Hayır. Bu sefer işi profesyonel bir katil yapacak.
Kim o?
Şimdiye kadar hiç kimse elinden sağ kurtulamadı. Hedefini asla şaşırmaz. Ve onu polis de şu ana kadar yakalayamadı.
İsmi ne?
Duşyant Kale.
Ah, pekala. Pragya'yı öldürmeye ne zaman gelecek?
Yarın sabah gün doğarken bu iş bitmiş olacak. Ve Pragya'nın da güneşi sonsuza kadar batacak. Sen kahvaltını hazırla. Tam o sırada onun ölüm haberini alacaksın çünkü.
Tamam, telefonunu bekleyeceğim.
Artık plan yapmaya gerek yok. Doğrudan harekete geçme zamanı.
Abla sen Prab'ı aradın mı? Pragya'nın olduğu yer hakkında bir şey öğrenmişler mi?
Evet aradım. Geldiği zaman anlatacağını söyledi. Ama hala gelmedi. Kim bilir nerede şimdi?
Büyük anne.
Prab?
Oğlum neden bu kadar geç geldin? Abhi nerede?
Abhi Bayahandar'a gitti. Bir şekilde Pragya'nın orada olduğu haberini aldık. E şimdi ben de oraya gidiyorum. Abinin bana ihtiyacı olabilir orada.
Bahayandıra mı?
Onun Bahayandar'da nerede saklandığını öğrendiniz mi?
Hayır. Aracın kayıtlı olduğu adres doğru yer değildi. Pragya orada değil. Şimdi Pragya'yı götürdükleri asıl yeri bulmaya çalışıyoruz.
O yeri sadece Tanu biliyor olmalı.
Tanu mu?
Evet.
Prab, sen de biliyorsun ki Pragya'nın yokluğundan en çok yarar sağlayacak bir kişi var, o da Tanu. Onun kaçırılmasını Tanu planladı. Sarla ile aşağıda konuşurlarken Tanu'nun yüzü bembeyaz oldu, gördüm.
Evet, ben de gördüm. Birden yüzü tamamen soldu.
Evet doğru. Tanu ne diyeceğini bilemedi. Çok şaşırdı. Pragya'nın yerini sadece o biliyor.
Eğer bu doğruysa Tanu'yu gözümüzün önünden kaçırmayalım. Belki Pragya hakkında bir ipucu bulabiliriz.
Hı.
Evet, kesinlikle.
Ne yapacağım? Nereye gideyim? Hiçbir çözüm yolu bulamıyorum. Pragya'nın olduğu yeri nasıl bulacağım?
Bu kutsal armağanları alın. Tanrı sizi ve eşinizi korusun.
Ben Tanrı'dan bir şey dilemek için ona adaklar sunmam. Sadece Tanrı ile aramdaki bağın kopmamasını dilerim.
Demek beni aramaya çıktı. O halde beni birilerinin kaçırdığını da biliyor. Ve beni kurtarmaya gelecek.
Burada sadece ölümüyle karşılaşacak. Buraya canlı gelebilir ama asla sağ çıkamayacak.
Hayır. Buraya, buraya asla gelmemeli. Eğer gelirse kendi hayatı tehlikeye girecek. Hayır. Beni kurtarmaya geliyor ama ben de onu kurtarmalıyım. Onu durduramam ama yine de engel olmak için buradan kaçmam gerek. Abhi bana gelmeden ben buradan çıkmak zorundayım. Burada kalamam. Evet biliyorum ama nasıl çıkacağım buradan? Ben nasıl kurtulacağım?
Pek inançlı olduğum söylenemez. Fakat sana inanan biri var. Pragya sana çok dua etti, sana çok inandı. Senin için her şeyi yaptı. Sen de bugün onu yalnız bırakma. Pragya'nın hayatı tehlikede. Lütfen koru onu. Ben onun adına yalvarıyorum. Senden onun hayatını kurtarmanı istiyorum. Lütfen Pragya'yı kurtar. Eğer gitmesine izin vermeseydim şimdi, şimdi o şu anda ne durumdaysa hep benim yüzümden oldu. O zavallı kızı benim yüzümden cezalandırma lütfen. Şimdi karşında sana yalvarıyorum. Beni ona götür lütfen.
Nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ama ümidimi kaybedemem. Abhi benim için çok şey yaptı. Şimdi de beni bulmaya çalışıyor. Buradan kaçmayı başaramasam da başka bir şey yapmalıyım. Onu durdurmalıyım ama bu ipler o kadar sıkı ki. Bir açabilsem ama açılmıyor. Kesmeliyim ama neyle? Tanrım, sen bana onun geldiğini öğrenmemi sağlayarak yaşama ümidi verdin. Şimdi de cesaret ver bana. Kocamı kurtarmalıyım. Buraya gelmesine engel olmam ve kaçmam lazım. Lütfen bana yardım et. Eğer kollarımı yukarıya kaldırıp oradan çıkarabilirsem o zaman serbest kalabilirim.
Nasıl yapacağım? Kolum oraya kadar ulaşmıyor.
Tanu nereye gidiyor? Orası terk edilmiş, bomboş bir yol. Trafiğe bile kapalı. Sarla teyze haklıydı. Kaçırılma işini Tanu planladı. Pragya'yı terk edilmiş uzak bir yere sakladılar. Onu takip etmekle doğru karar verdim. Hem Pragya'yı bulabilirim hem de Tanu'yu suçüstü yakalayabilirim.
Tamam. Pragya'nın olduğu yere ulaşmama az kaldı. Orada gözlerimin önünde öldürmeleri için emir vereceğim. Öldüğünü görmek istiyorum.
Alo büyükanne.
Purab, neredesin oğlum?
Büyükanne, benden istediğin şeyi yapmaya gidiyorum.
Ne? Ne yapacaksın?
Sen ve Sarla teyze haklıydınız büyükanne. Tanu'nun kaçırılmayla ilgisi olduğuna eminim. Bir yere gidiyor ve şimdi ben de onu takip ediyorum.
Şimdi nerede olduğunu biliyor musun?
Şehir dışında terk edilmiş bir yerde, ıssız bir yolda. Ben de hemen arkasındayım. Eğer onu izlersem bir ipucu elde edebilirim diye düşünüyorum.
Peki tamam. Sen onu takip et ama bir şey öğrendiğin anda sakın bizi aramayı unutma. Hemen ara, olur mu oğlum?
Tamam büyükanne, sizi arayacağım. Onu gözden kaçırmamalıyım.
Tamam tamam. Ben kapatıyorum.
Eğer buradan kaçarsam ve beni takip ederlerse şu telsiz benim tek kurtuluşum olabilir. Onu yanıma almalıyım. Ama nasıl? Telsizi o adamın elinden nasıl alacağım? Buradan mutlaka kaçmak zorundayım. Bu riski alacağım. Telsiz de çok işime yarayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.